Burada Malatya'da faaliyet gösteren iş adamı Sayın Rasim Öztan ve Sedat Şahin adına güreş yapıyor. Aynı zamanda
Kaldırma kafanı. Kafanı kaldır.
Teşvik bir boyu.
Tamam mı Fatih Başkanım? Teşvik verelim.
Kaldır oğlum, kolları kaldır. Sefa kaldır kaldır. Kolları kaldır.
Toz koparan boyu.
Elleri kaldır elleri.
Kaldırmasaydın. Ben de sen kaldıracağım diye ben yukarı kaldırdım.
Evet, baş pehlivanlarımız puanlama için. Yusuf Kırat, Amasya Beldağ.
Selman Ergöcüler.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Derece yapan sporcularımız da hazır olurlarsa hemen madalyalarını takdim edeceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Bu madalya takdiminden sonra deste orta boyu. Abdurrahman Karavelioğlu, Mehmet Ali Tophan,
Pardon, pardon.
Ömer Faruk ve Volkan Bilgin'i de birinci, ikinci ve üçüncülük kürsüsünde görmek istiyoruz. Şerif Aslan, Alaca Belediye Başkanımız, İsmail Çetinkaya,
Cazgır Kazım. Pehlivan Pehlivan, işte meydan, işte pehlivan, güreş yapanlara yardım eder Hazreti Yaradan. Hani Ali, hani Ali.
Kemal Candemir, Kemal Candemir, emekli özel harekat polisimiz, vatanımız için, bayrağımız için, ezanımız için ülkemizin her noktasında canla başla görev yaptı. Kendilerini de davet ediyoruz efendim kürsüye. Bekliyoruz Sayın İl Başkanı. Başaltı boyumuzu birkaç dakika içerisinde kürsüye alacağız. Başaltı boyunda Mehmet Kırat, Bekircan Özturkut, Çorum'un güler yüzü, değerli belediye başkanımız, spor ve sporu seven belediye başkanımız, ecdat sporunu seven belediye başkanımız Sayın Ahmet Gelgör Beyefendi madalyalarını takdim ettiler başaltı boyunda. Artık bundan sonrası bütün dikkatler final müsabakasında efendim. Sayın Başkanımıza bir alkış rica ediyorum.
Tertip Komite Başkanımız Sayın Ahmet Gelgör, kıymetli belediye başkanımız takdim ediyorlar. Evet, ikinci baş pehlivanımız Çorum'dan Bekir Alyücel. Baş pehlivanımızın madalya ve kupasını Osmancık Kaymakamımız Sayın Furkan Duman Beyefendi takdim ediyorlar. Ve 2025 yılı Pırlanta Pirinç Festivali baş pehlivanımız Sinop'tan Erkan Taş. Baş pehlivanımızın madalya ve kupasını Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreter Yardımcımız, Çorum Milletvekilimiz, kıymetli büyüğümüz Sayın Vahit Kayrıcı Beyefendi takdim ediyorlar. Evet, altın kemerimizi de bir saniye şöyle ben bir gelebilir miyim? Şimdi kıymetli basın mensuplarımız.
Evet. Şimdi kıymetli protokolümüzü şöyle bir hatıra fotoğraf için baş pehlivanlarımızın yanına alalım. Kıymetli misafirlerimiz, şöyle bir geriye doğru bir çıkarsak, bakınız bu fotoğraf bir hayli geniş olacak. Şöyle Sayın Vekilim bize doğru dönerseniz efendim, Sayın İl Başkanım, kıymetli Kaymakamım, kıymetli Belediye Başkanım, kıymetli protokol, misafir olarak diyoruz ki Çanakkale Aydos 2025 yılı Osmancık Belediyesi Pırlanta.